Çok büyük bir insan Turhan Sultan. Yani Turhan Sultan e, Osmanlı tarihindeki birçok padişahtan daha fazla Osmanlı Devleti'ne hizmet etmiş. Çok büyük bir e, e, devlet adamı statüsünde kişidir. Ve devleti en zor zamanlarda almıştır ve bakın en önemlisi iktidar zehirlenmesine uğraş, uğramamıştır. Şimdi Kösem Sultan belli bir aşamadan sonra her şeye müdahale etmek istiyor. Hmm. Şimdi Turhan Sultan altı sene devleti yönetiyor fakat bin altı yüz elli altıda devlet yönetecek köprüleri bulunca bir an bakın ondan sonraki yirmi altı sene boyunca ölene kadar doğru dürüst piyasada görmezsiniz Turhan Sultan'ı. Yani e, yani veriyor, ne yapıyor ondan sonra yeni camiyi yaptırıyor.
Ehline teslim edip çekiliyor.
Boğaz'da kaleler yaptırıyor Çanakkale'de. Zaman zaman yine e, ortada olsa bile bir daha aktif olarak rol almıyor. Öne, onun derdi o. Devletin tekrar yönetilebilir olması, hı hı. oğlunun iktidarının sağlıklı olması. Ama Kösem Sultan böyle yapmamıştır. Geliniyle kavga etmiştir. Tarihteki en büyük gelin kaynana kavgasıdır bu. <laughs> Ve e, sonunda Kösem Sultan dördüncü Mehmet Turhan Sultan'ı öldürtecekken Turhan Sultan saray ağalarının desteğiyle Kösem Sultan'ı haremde boğdurtarak öldürtmüştür.